Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dükkana gelen mega kutuyu açacağız.
Benimkini açma söyleyeyim.
Tamam. Bugün sizlerle beraber dükkana gelen mega kutuyu açacağız. Bakalım neler çıkacak. Şu ana ekranımızda Crow yapalım.
Abim abim
Arkadaşlar biraz sonra mega kutu gelir. Çünkü bir sürü hesap olduğu için ben öbür hesaplarıma bir bakayım. Arkadaşlar dükkandaki ücretsiz kutuyu açtım. Ayı desteği yıldız gücü çıktı şuradan.
Mega. Aa,
Şimdi mega kutuyu açıyorum.
ben de açayım ücretsiz mi? Bir şey.
Çok şaşırdım <laughs> vallahi ücretsiz kutudan şey çıkınca.
Ne abi benim güncellenmedi.
5 yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradaki bir hesabımda 6 yazdı bakalım.
Kimin hesabı?
Hileci 777 diye bir hesap. Daryl çıktı.
Açtım ben de.
5 yazdı.
5. Neden buraya gelmiyor?
Arkadaşlar şimdi buradaki bu hesaptaki mega kutuyu açacağım. Bakalım kaç yazacak.
Çıkacak.
5 yazdı.
Abi.
Arkadaşlar bir de bu hesapta açıyorum. 6 yazdı. Bakalım ne çıkıyor. B cool.
Bak güncellendi.
Ekran görüntüsü çekeyim şurayı.
Bak abi oldu.
Tamam.
Ben de açtım. Allah.
Arkadaşlar biriktirecek mega vardı. Hemen onu da biriktirdim. Bakalım kaç yazacak. Az önce 1 çıktı. Buradan 5 yazdı. Yani çok normal.
Bence de güzel.
Arkadaşlar bu sefer de bu hesapta açıyoruz. 5 yazdı. Bakalım biriktirilecek hiç de bir şey yok. Arkadaşlar bu hesaptan devam ediyoruz. Bu hesapta tek Surge ve Frank var. 5 yazdı.
Ben de bir hesapta başka açabilir miyim? Şimdi kardeş.
Arkadaşlar bu sefer kardeşimi açtırıyorum.
Landi yazsana. Landi yazsana.
Hayır yazamam maalesef.
Lütfen. Lütfen.
Aç. Açacaksan aç yani.
Bir dur dua ederek mi yapayım mı?
5 yazdı.
Üf ya.
Arkadaşlar şimdi en kötü hesaplarından birisine girdim. 5 yazdı.
Çıkmaz.
1500 kupaydı zaten.
Yo, ben koca adam ondalık
Arkadaşlar şimdi böyle bir hesapta açıyoruz. Çok da bir şey yok bu hesapta. 5 yazdı zaten. Arkadaşlar şimdi öbür videoyu çektiğim hesapta açıyorum. 5 yazdı.
Arkadaşlar bu da gelecek videoların birisinde Brawl Pass alıp bir video çekeceğiz. O hesap.
Az kupa. Altınları da çok.
Elmasımız çok, 6 yazdı. Bakalım ne çıkıyor. B.
Bir. Bugün herkese bir çıkar.
İki kere V çıkarttık. Bakalım burada hangi karakterler var hatırlamıyorum. Pam, B ve Bibi varmış bir de.
Mortis de var.
Bir de Gale da varmış.
Mortis de.
Öf tamam, gördüler seni.
Beyaz isminden.
Arkadaşlar şimdi bu hesapta açıyoruz. Bu hesap çok şanslı bir hesap. Surge, Gale, Sandy falan filan var. Açıyoruz Mega'yı. 6 yazarsa yuh, 5 yazdı zaten.
Çıkmaz ki.
Şimdi arkadaşlar ana hesabıma geçiyorum. Arkadaşlar bu hesabıma Mega gelmemiş ama şimdi gelmiş baktım. Bakalım ne çıkacak. 6 yazmaz yani. Çok doğal. Arkadaşlar bu da yeni <laughs> açtığımız bir hesaptı. Bari açalım dedik, bakalım bir şey çıkacak mı? 4 yazdı. Bir şey çıkıyor.
Ah, abi benim bir tane şey vardı ya yeni
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle kutu
Hayır abi, ben büyük kutu açacağım, onu da bakalım.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle kutu açılımları videoları istiyorsanız alttan abone olup like atabilirsiniz. Bay bay.